Onu çekip öyle yapacaksın. Onu çekip sıkacaksın. Dur bekle. Ver onu bana istersen ben yap. Ben.
Seri kırayım ben o nasıl kafa? Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah ya Bismillah.
Bir operasyon var bu gece. Bir operasyon var bu gece. Hey paraşütçü komando. Hey paraşütçü komando. Vur vur dağcı komando.
Abi çok iyi. Aa, bizim pencereye geldi. Video mu çekiyorsun? Su bitti. Bir su yesek de olur. Üzerine dökelim mi abi? Hayır. Hayır, şimdi başlamadı. Hayır. Bu depomuz bizim. Annem dedi. Nereye koyalım bunu?
Part 2.
Mor. Hayır.